bir, iki, üç yemek kaşığı zeytinyağı ilave ettim. Siz isterseniz sıvı yağ koyabilirsiniz. Ben sürekli zeytinyağı kullandığım için, elimin altında sürekli olduğu için ben zeytinyağı kullanıyorum. Ama siz sıvı yağ da kullanabilirsiniz tabii. Şimdi bunun alabileceği kadar un ilave edeceğim. Şu şekilde unlayayım. Aldığı kadar un ilave edeceğim. Karıştıracağız bunu. Evet. Şimdi tuzumu ilave edeceğim arkadaşlar. Bu aşamada artık elimle yapacağım. Un az gelirse elediğim un var, onu ilave edeceğim. Ve e, bir püf noktası e, söylemek istiyorum size tabii yine. Şimdi e, unları ev alınca e, böcekleniyorlar biraz fazla bekleyince. Bunun için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Tuz. Unlarımızın içine tuz koyacağız ve bir şey olmayacak. Önceden ben alıyordum iki kiloluk un bile iki hafta geçince e, şey oluyordu, böcekleniyordu ve ben e, hep endişeleniyordum. Alır almaz yapmak istiyordum. Şimdi artık öyle bir endişem yok. Un alır almaz ağzını açar açmaz hemen tuz koyuyorum içine. Hiçbir şey olmuyor. Evet. Bu şekilde. Şimdi biraz daha un istiyorum. Ununuzu muhakkak eleyin. Hem e, topaç topaç olmaz, daha e, verimli bir hamur olur. Hem de sağlık açısından, hem temizlik açısından, hijyen açısından çok önemli.
Evet. Hamurumuzu genişçe bir yere alıp biraz daha yoğuracağız. Hamur ne kadar çok yoğrulursa beş dakika on dakika o kadar kıvamı güzel olur. Ve rahatlıkla ne yaparsanız yapın çok kolay olur. Güzel bir hamur olmasını istiyorsanız bayağı bir yoğurmanız gerekiyor. En az on dakika. Bu şekilde yoğuruyoruz. Biraz dinlenmeye bırakacağım şimdi hamuru. Ardından hep birlikte yapacağız yine. Tarif çok güzel, gerçekten çok harika. Sonuna kadar izlerseniz görürsünüz ne olduğunu. Gerçekten çok güzel bir tarif. Annem yapardı sürekli. Evet arkadaşlar, hamurumuz biraz dinlendi. Şimdi yapmaya başlayacağım. Dinlenince kabarmaya başladı. Çok güzel oldu. Çok fazla kabarmasına gerek yok. Bezeler yapacağım iki tane. Bu şekilde. Kalın olmaması için kenarlarından alacağım. Bezeleri yapacağım. Şimdi dinlenmeye bırakacağım biraz. Evet. Kaç dakika dinlensin. Sonra devam edeceğim. Evet, streç filmi koymuştum üstüne, biraz dinlendi. Şimdi şimdi bezenin birini alacağım, açacağım.
Cam tepsi, borcam tepsime dizeceğim. Bu şekilde. Yağladım tepsimi. Şimdi biraz un, biraz da nişasta var. Açacağım hamurumu. Tepsinin büyüklüğüne kadar. Ardından malzemeleri koyacağım. Bir bardak e, ceviz, bir bardak e, kayısı, bir bardak da kuru üzüm var arkadaşlar burada. İstediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Burada da yarım bardak, iki yüz milimlik yarım bardak pirinç var. Ben bunu ısladığım için, yani birkaç saat sıcak suda beklettiğim için şişti, bir bardak doldu. Normalde yarım yapmıştım, tam tam yarım olarak almıştım. Ee, suda çok bekleyince bu kadar oldu. Bir bardak çıktı. Hamurumu açacağım, tepsiye dizeceğim. Onları içine koyacağım. Bezemi açtım ve şimdi tepsime diziyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Tam da böyle. Biraz yağlayacağım şimdi. Tam da böyle. Biraz tereyağı, bir kaşık kadar, bir iki kaşık kadar da sıvı yağ koydum içine. Şu şekilde. Şimdi önce üzüm ve kayısıları koyuyorum. Ben üzümleri de kayısıları da yıkamıştım, kurulamıştım. Dışarıdan aldığımız pakette olsa genelde temiz olmuyor. O yüzden sürekli yıkamamız gerekiyor. İnanın bir sürü kum çıkıyor içinden. Öyle ambalajlıdır, temizdir diye düşünmeyin. Kesinlikle değildir. Çünkü ben her aldığımda, yıkadığımda bir sürü kum çıkar içinden. Kendi gözlerimle görüyorum yani onu.
Evet. Gerçekten çok lezzetli bir çörek bu. Şimdi böyle çok olduğuna bakmayın. Çok gibi görünüyor. Ama şimdi bunlar eriyecekler içinde ve müthiş bir renk çıkacak, lezzet çıkacak ortaya. Şimdi pirincimi koyuyorum böyle. Sıcak suda bekletmiştim. Tekrar söyleyeyim. Biraz acele ediyorum. Videonun uzanmama, uzamaması için, sizi sıkmamak için. Haşlamadım. E, suda bekletmiştim pirincimi. Bayağı beklettim. Yumuşamış. Pişer bu da zaten. Hamurun içinde kesinlikle pişer. Evet, bu şekilde. Ve cevizlerimi koyuyorum arkadaşlar. İşte bu kadar. Bu şekilde. İnanın bayılacaksınız bu tada. Evet arkadaşlar, diğer bezimi de açtım. Bu şekilde koyacağım üstüne. Kenarlarını iyicene kapatacağım. Hatta kıvıracağım onları. Böyle kıvıracağım. Fazladan hamur varsa onu koparacağım. Çok kalın olmasını istemiyorum hamurun. Bu şekilde. Hamurun içi hava alsın diye çatalla böyle deleceğim. Bu şekilde fırına atmadan önce. Evet, bu şekilde. Ardından iki kaşık süt, bir kaşık da yağ koydum. Üstüne süreceğim böyle. Kızarsın güzelce.
Yumurta kokusu sevmeyenler için bu şekilde çok daha iyi. Yumurta daha güzel kızartır ama e, biraz kokusu olur. Ama sütün kokusu yok. Çok da güzel kızarır sütle yağ birleşince. Bu şekilde. Şimdi yüz seksen derecelik fırına koyacağım. kırk dakika falan pişireceğim. Evet arkadaşlar, altın çöreğimiz pişti. Şimdi servise hazır. İşte bu kadar. Ve altın çöreğimizi servis yapmaya hazır. Sizin için servis yapacağım arkadaşlar. Ve altın çörek burada efendim. İşte bu şekilde tam bir altın. Gerçekten tam bir altın değerinde. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Yorumda yapın. Hoşça kalın.